Profesör Doktor Molla Mustafa Müslim, Suriye'de Kobani diye de bilinen Ayn el Arap'ta doğdu. Suriye, Suudi Arabistan ve Mısır'da İslam ilimleri tahsili yaptı. Uzun süre Suriye'de çeşitli üniversite ve medreselerde görev yapan Mustafa Müslim, ülkesinde yaşanan iç savaş nedeniyle Türkiye'ye gelerek Gaziantep'e yerleşti. Kardeşi Salih Müslim P Y D'nin başındayken doğum yeri olan Kobani'ye ancak özgür olarak gitmek istediğini söyleyen Müslim, orada ilim öğretebileceğim bir ortam olursa öyle dönerim demişti. Ülkesindeki savaş ortamının ağırlaşması üzerine Gaziantep'te Zehra Üniversitesi'ni kuran Profesör Müslim, rektörlüğünü yaptığı üniversitede Suriyeli gençlere İslam ilimleri eğitimi veriyordu. Yaklaşık beş yıldır T R T Kürdi kanalında Renas, Tefsire Kur'ane, Rasti Jiyane gibi programları sunan Müslim, gençlere Kürtçe tefsir ve ilim dersleri veriyordu. Hayatının son anına kadar gençlerle ve talebeleriyle olan Profesör Doktor Mustafa Müslim, herkese örnek bir şahsiyet olarak hayatını sonlandırmıştır. Kendisine Yüce Mevla'dan rahmet, geride bıraktığı ailesi, talebeleri ve sevenleri için de sabrı cemil niyaz ediyoruz.
Pür hakiyere.